Ah işte çıkıyorum.
Avukat hanım, Bekir Çevik davasını aldığınız doğru mu?
Evet, doğru. Müvekkilim Bekir Çevik, Sadri Güngör'ü öldürmediğini iddia ediyor. Olay gecesine dair tanıklarımız var. Davayı takip edeceğiz.
Gündemi meşgul eden zor bir dava gibi. Bunda kazanabileceğinizden emin misiniz?
Bugüne kadar hiçbir dava kaybetmediğiniz doğru mu?
Şansım yaver gitti diyelim.
Müvekkilinizin suçsuz olduğuna inanıyor musunuz?
Müsaadenizle.
Tamam, neden cevap vermediniz?
Suna, Suna gel gel bak bak.
Kim öldürdü? Suna Hanım cevap verir misiniz lütfen?
Sayın seyirciler, bu davayla ilgili sıcak gelişmeler oldukça size aktarmaya devam edeceğiz.
Hoş geldiniz efendim.
O zaman ben hemen başlayayım diyorum. Önce kamera kayıtlarıyla sonra da...
Sonra.
Sonra.
Buyurun. Konuşmamız lazım hemen. Toplantı odasını kullanabilirsiniz.
Sağ ol.
Sen nasıl yaparsın ya bunu? Babamın katilini nasıl savunursun sen?
Bağırma biraz, sakin ol.
Sakin falan olamam ben, tamam mı? Sen nasıl yaparsın ya bunu?
Ya ben ne yapıyorum ya? Babanın gerçek katilini bulmaya çalışıyorum.
Benim babamın katili bulundu, tamam mı? Sen onu kurtarmaya çalışıyorsun şu anda.
Olay öyle göründüğü kadar basit değil.
Yusuf bak, istediğin kadar avukatçılık oyna ama git başkalarıyla oyna. Benimle değil.
Bir an olsun gerçekten, bak bir an olsun o içeride katil diye tuttukları adamın suçlu ya da suçsuz olduğunu düşündün mü?
Niye? Sen öyle olmasını istiyorsun diye mi? Sırf sen bu davayı kazan diye mi?
Bak ben senin acına saygısızlık etmedim. Sen de bana etme.
Senle ben aynı durumda değiliz. Sen kazanmaya çalışıyorsun, ben kaybetmemeye. Bu ikisi aynı şey değil.
Sen böyle bir şey nasıl düşünürsün ya? Hele sen bu durumdayken ben senin nasıl karşında olabilirim?
Öyle bir düşünürüm ki.
Yağmur, bak.
Yusuf bırak. Bak ben bunu kaldıramam. Biz en iyisi bir süre görüşmeyelim.